Selamun aleyküm ağalar. Cümleten hayırlı günleriniz olsun. İyisinizdir inşallah. Besicilik, besicilik bir belalı başımız bizim. Ee, beş yüz bin kişi kalmışız zaten Türkiye'deki üretici. Çiftçisi de, besicisi de beş yüz bin kişi kalmış. Bu beş yüz bin kişi doksan milyon artı ne ödüğü belirsiz mültecileri doyurmaya çalışıyor. beş yüz bin kişiye bakmayan e, politika sağdan soldan destek veriyor. beş yüz bin T L, bir milyon T L, bilmem o kadar bu kadar destek veriyor. Dışarıdan adam girdirmeye çalışıyor bu mesleğe. Bu meslek nasıl büyür? Nasıl millet girer bu mesleğe? Bu mesleğe dışarıdan bakan memuru olsun, işçisi olsun diyecek ki ya kardeşim bu hayvancılar bayağı zengin oldu. Bu çiftçiler bayağı zengin oldu. Bu işte demek ki bir para var. Bu adamlar aya çıktı. Biz hala memur maaşıyla yetinmeye çalışıyoruz. İşçi maaşıyla yetinmeye çalışıyoruz. Diyecekler, kendi paralarıyla girecekler. Sen piyasaya para basıp da başka sektörlerden bu sektöre eleman çekmeye çalışırsan, adam çekmeye çalışırsan bu sektörün sonunu getirirsin. Her para basımı enflasyonun yükselmesi deme. Buradan izleyen izlesin, devlet yetkilileri de izlesin. Ve on dört metreküp yem karma makinesi çıkıyor. Devletin fiyatı yüz elli bin T L. Demiş ki yüz elli bin T L bu makinenin fiyatı var. yetmiş beş bin T L'sini ben vereceğim, yetmiş beş binini sen vereceksin. Şu an gidip sordum yem karma makinelerinin fiyatları, on dört metreküp yem karma makinesinin fiyatları üç yüz elli bin T L. Devlet yetmiş beşini verecek. Ben iki yüz yetmiş beş milyar vereceğim. O yem karma makinesini getireceğim. E şu saçmalığa bak. Bana diyor ki yüz elli milyar bu makinenin değeri. Al diyor. Makinenin değeri şu an üç yüz elli bin T L. Ha, seneye yapılır mı bu meslek? Seneye bilmiyorum, ben bu kadar para bağladığım bir sektörde atıyorum. Ee, şu an on yedi on sekiz bin T L'ye on ayda çıkacak bir dana alınır. on ay beslenilip kestirilecek bir dana alınır. on sekiz bin T L. Ha, biz bundan rasyonları tekrar ayarlarım. O önceki attığım rasyonları da tekrardan ayarlarım. Onun için de sılajı da olmaz. Sılajı da besi olur. Maddi imkanı olmayan adamlar bin iki yüz T L'ye, bin üç yüz T L'ye sılaj alıp da vermesin. Tekrar hayvan alacaklara diyorum. bin iki yüz bin üç yüz T L'ye sılaj alıp da hayvana verilmez. Neyle idare ettirilir? Samanla idare ettirilir, yonca ile idare ettirilir. Hayvan kaba yem açısından. Besiyemi zaten besiyemine hiç girmiyorum ben. Besiyemi vermeyen bir işletmeyim. Ee, Allah'a şükür çok güzel paralar kazandık. iki bin on sekizde bir buhran yılı yaşadık. Hayvan başı iki yüz T L bir para kazandık. on ay baktın anguslardan iki yüz T L para kazanma bir değişik bir durum. Ee, şu an bu hayvanlar on altı bin T L maliyetleri var. Kestiriyorsun otuz dört otuz beş bin T L tutuyor. E, paran iki katlamış. Ama enflasyonun karşısındaki paran erimiş. Ha, ben şahsen almayacağım. Hayvan almayacağım. Ha ne işe girelim diyorlar, ne yapalım diyorlar. Onu da çok soranlar var. Ha bunu yapmak istiyorsanız da yok, ben adam artık hayvancılıkla gelmiş, hayvancılıkla gitmek istiyor. Ona da öneriler var. Ha, ne yaparsın? Ocak aylar, şey Şubat aylarında, Mart aylarında beş altı beş altı aylık danları toplarsın. Buzağı dediğimde hani besleme yok bak, bu buzağı para kazandırmaz da. Besli işinde buzağı para kazandırmaz. Ocak ayında, Şubat ayında beş altı aylık danları toplarsın, buzağları toplarsın. dört beş ay ahırında yoncayla, samanla, biraz arpayla, kepekle canlandırırsın, büyütürsün. Maksimum masrafın iki bin T L olur. sekiz bin T L'ye dana toplarsın, iki bin T L yedirirsin, on bin T L. Satarsın o danları on beş on altı bin T L'ye. Bu işte de çok güzel para var. <clears throat> Gidersin. Bunu kimse yapamaz. Bir de şu taktik var. Bunu kimse yapamaz. E gidip de atıyorum Sivas'ın e, ilçesinin bir köylerini gezip de dana toplayın desem, bulunduğunuz ilin köylerinde dana toplayın. Onları bir hafta on gün birbirine alıştırın. Pazara sürün desem onu kimse yapamaz. O biraz meşakkatli iş. Uğraştırır adamı. Onu tavsiye etmiyorum ama böyle topladığın danları dört beş ay bakıp on ay on bir ay ettikten sonra güzel paralara satarsın. O işte para var. O işi yapanlar da var. O işte de para var. beş yüz bin kişiye bakmayan bir sistem. Oraya ben buğday ektireceğim. Şu ülkeye buğday ektireceğim. Buradan bunu getireceğim. Şunu getireceğim. Onu getireceğim. Böyle işlerle daha da bitiriyorsun. Bu içerideki olan meslekler daha da bitiyor. Şu an Elbistan'da iki bin yirmi bir yılında otuz bin tane besi danası konduysa iki bin yirmi iki yılında bu sayı on beş bine düşer. Yani besinin yarısı bitmiş. Çoğu çık, çok çıkan var. Ahırların çoğu boş. Yani dört yüz başlık ahırlar hep yüz başlık, içinde yüz tane yetmiş tane danayla çalışıyor. Bir de böyle Konya Çumra'da gördüğünüz, Niğde'de gördüğünüz, yani biz yine ucuz atlattık. Buğdayda yatma var. Yani Allah'a şükür bir şey olmadı. Ha, bu bir ton vericiyse sekiz yüz kiloya düşer bunun verim kaybı. Ama Allah'a şükür öyle bir zayiat olmadı. Oradaki yaşayan çiftçilere de besicilere de tekrardan geçmiş olsun. İsyan etmeye gerek yok. İşte bu da bir ticaret. Bunun da bir riski var. Bu da canlı. Her an yatabilir. Şu yatma bile sana üç yüz dört yüz bin T L'lik bir zarar açar. Kardan zarar diyelim. Karı götürür. Yine şükür ediyoruz. Ama besiciliğin artık tadı kaçtı. Onu söyleyeyim ağalar. Ee, çok yapma taraftarı değilim. Yani otuz otuz beş bin T L bağladığım bir para bana <clears throat> kırk beş bin T L'ye getiriyor. kırk beş bin, on bin T L'ye kalıyor hayvan başı. E, otuz beş bin parayla ben yüzde elli para kazanırım. Çok rahat kazanırım. En kötü buradan Adıyaman'a giderim. Adıyaman'da altı bin T L'ye arpayı alırım. Elbistan'a gelirim, altı buçuğa satarım. En basiti de o. Adıyaman'dan başka bir ürünü alırsın. Ucuz olan yerleri söylüyorum. Başka bir ürünü getirirsin. Kendi bölgende satarsın. Önemli olan alsatta çok para var. Tekrardan görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.